Yani eskiden beri bu zamana kadar. Yarın bir- hatta geçen abi namaz kılıyorum, tahiyyatta oturuyorum. İnan buna var ya bak. İstiyorsun ya, kalbine de ilham geliyor. Dedim ki tahiyyatta otururken, dedim ya ben namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum. İbadetimi elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Yarın bir gün Allah Teala bana şunu namazda geliyor abi. Dese ki Cengiz, benim rızam için veya benim için ne yaptın bu dünyada, ne bıraktın dese ne cevap vereceğim? Hiçbir şey bırakmadım ki abi. Yani namazı kılıyorsam kendi kendim için kılıyorum. Orucumu kendim için tutuyorum. Sadakamı kendim için veriyorum. Şimdi ben diyorum ki ya Rab, yarın bir gün öldüğümüzde kulum Cengiz bu kadar okudun. Onu yaptın, bunu yaptın. Ne bıraktın ya? Ne bıraktın? Ben de şimdi demek istiyorum ki ya Rabbi ben seni ahirin zamanında da ahirinde seni ve peygamberi olan inancı elimden geldiği kadar dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım ya Rabbi. Buna bir niyet ettim, buna gayret ettim. Karınca misali anlatmaya çalıştım. Ama ne kadar an tesirli olur, ne kadar e, etkili olur, hani bilemem. Ama bunu ben kalben anlatıyorum. Cidden ben kendi çocuklarıma da anlatıyorum, iş yerindeki arkadaşlarıma anlatıyorum, evde işte kendi aileme de etrafıma da anlatıyorum. Çünkü hadis-i şeriflerde abi çok zor geçecek yani. Bu, bu dönem çok zor geçeceği var zaten. E, Kur'an-ı Kerim de e, bize kıyamet alametlerinden bahsediyor. Şimdi tamam, savm-ı salatın hac ile sanma zahit biter işin. İnsanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. Burada irfanı bir yakalarsak abi, irfanı yakalayabilirsek olay zaten e, çorap söküğü gibi gelecek.